Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Skoda Octavia Optimal arkadaşlar. Aracımız Osman abimizin aracı. Fabrikanın mühendisinin kilitlediği orijinal özellikleri aracımıza kazandırdık. Aracımızda arkadaşlar korna selamlamayla ben başlayayım, göstereyim. İkinci kilitte korna selamlama özelliğimiz oldu. Aracımızda vardı ve fabrika mühendisi bunu kilitlemiş, aracımızda kullanamıyorduk. Artık bunu Skoda Octavia aracımızda da bunu kullanabiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz de alarm özelliğimiz var arkadaşlar. Fabrikanın kapattığı orijinal alarm e, arkadaşlar e, bu şekilde kilitli beyinden bilgisayarla açmış olduk. Delme kesme biçme olmadan, modül takmadan. Abi içeriden aç abi. Hırsız gelip cam kırdığını düşünüyor, kilitli arabayı. Birazdan kornayla dörtlü devreye girer. Orijinal alarm arkadaşlar. Bir kere başınıza gelir. Bu da şanslı olmanız lazım. Deprem bölgesinde bir sürü araba kaldırdılar, götürdüler. Ee, çilingirciler hepsi oraya gitmiş arkadaşlar. Bu da bu durumu kimseye Allah yaşatmasın. Rabbim onlara da Allah yardımcısı olsun. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızda. Bir diğer özelliğimiz Amerikan Park özelliğimiz aracımızda da arkadaşlar açmış olduk. Şu an gördüğünüz gibi Amerikan Parklarımız Skoda Octavia'da da bu şekilde gördüğünüz gibi Amerikan Park özelliğimiz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar e, ön sinyallerin sislerle beraber zıt yanma özelliği aracımıza yaptık. Bu arka tarafta da aynı şekilde arkadaşlar. Arka stopların sinyallerle zıt yanması aracımızda da gördüğünüz gibi on numara oldu. Diğer tarafa sinyal ver abi. Diğer tarafa sinyal ver. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Dörtlü yak abi. Osman abi dörtlü yak. Dörtlü de arkadaşlar çok şık bir görüntüyle ön tarafı da göstereyim. Sislerle beraber sinyallerin zıt yanma özelliği aracımıza eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi güzel bir özellik kazandırmış olduk aracımıza. Bir diğer özelliğimiz selektörde sislerin de çakma özelliği. Selektörde sislerin çakmasında selektör yap abi şimdi. Çak abi. Sislerle arkadaşlar bunu e, şimşek efekti olarak çok güzel bir özelliğimiz de kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz kumandanın kullanımı var araç çalışırken de. Arkadaşlar e, aracınız çalışıyor. Adana'nın sıcağında bir markete gideyim bir beş dakikalık işim var deyip aracı söndürmemek istediğinizde kumandaya bas abi içeride. Aracın kumandası. Kilitle abi. Kilitledi. Aç abi daha. Kilitle bir daha. Yedek anahtarınız varsa arkadaşlar yedek anahtarınızla kapıyı kilitleyip gidebilirsiniz. Geldiğinde de kilit açıp, açıp da aracınızı e, çalışıyor vaziyette yola devam edebilirsiniz. Bu özelliğimizi aracımıza kazandırmış olduk. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz kapı açılan tarafın Çocuk iner ya, bir şekilde arkadaşlar biri indiğinde açılan kapı açılan taraf arkadaşlar, tarafın sinyalini durmuş bir şekilde sinyallerin gördüğünüz gibi kalıcı olarak durması bu şekilde özelliğini yapmış olduk. Bu da arka taraftan gelen araca uyarı halinde bu şekilde bir özelliğimiz oldu. Veya ön kapı da olabilir. Ön kapı da açıldığı anda açılan taraf kapı tarafında arkadaşlar, o tarafın sinyali bu şekilde bir uyarı yapar arkadan gelen araçlar için. Bunu da kazandırdık aracımıza. Arkadaşlar aracımızda bir de kadran selamlamamız var. Arkadaşlar kontağı açtığınızda aracın göstergedeki gördüğünüz gibi ibreler sona dayanıp geri gelir. Bu da selamlama olarak gelir. Bir diğer özelliğimiz ek yakıt miktarımız var. Aracımıza kazandırdığımız on beş litre arkadaşlar alsanız deponuz fullenir olarak bu şekilde bir ek yakıt miktarımız e, özelliği var. Bir diğer özelliğimiz ayna indirme özelliğimiz. Bir de gaz tepkimesinin arttırılması var. Yokuşta çekiş artar olarak aracımıza kazandırdığımız özellikler bunlar arkadaşlar. Octavia'da aracımız. Osman abimize hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın abimiz. Beğendiğin iki özellik ne oldu Osman abi? Memnun musun?
Güzel, teşekkür ediyoruz.
En çok beğendiğin iki özellik ne oldu abi?
Yokuş desteği.
Hı, gaz tepkimesinin artırılması.
Evet. E, sis lambaları.
Sis lambaların, ha bir de şey var arkadaşlar, onu da göstereyim. Karşılama selektörde bir onu göstereyim. Abimiz karşılamadan bahsetti, ben unuttum onu. Arkadaşlar follow me eve takip ışıklarımız da var. Onu göstereyim, sonra karşılamayı göstereyim. Bir selektör yaptığımda arkadaşlar aracımı kilitlediğimde bu follow me eve takip ışıkları arkadaşlar yanık kalır. Bir selektör otuz saniye boyunca beni aydınlat. Karanlıktan gidene kadar araca komut verdim, söndü. Bu bir özelliğimiz ayrı. Bir de far karşılamamız var aracımızda. Arkadaşlar far karşılama hem önde hem arkada. Bunu da abimiz hatırlatmış oldu. Bu özelliğimizi de aracımıza kazandırdık. Arkada da aynı şekilde farlar karşılama yapar. Yani kapalı bir far yok artık. Ee, bu bir karşılama ışıklarımız, gece ve gündüzde fark etmez. Aracımıza kazandırdık. Osman abimizin dediği gibi far karşılama çok güzel oldu. Ee, yapmayı tavsiye eder misin abi?
Tabii tüm arkadaşlara tavsiye ediyorum.
Osman abimiz gibi mutlu olmak isteyen Octavia sahibi araç sahiplerine e, buradan aracla, aracımızda yaptığımız işlemlere bakabilirler. Yerimiz Adana ve birçok şehirde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.